Şöyle damacana suları da göstereyim. Benim Singapur'dan gelen arkadaşım pompaya çok şaşırmıştı ama Maldivler'de de damacanalar böyle. Evet, Maldivler'de sokakları böyle temizliyorlar. Bir vaka, olay gerçekleşmiş ve şu an temizlik yapılıyor.
Let's see.
Şehir merkezine geldim. Buradan taksiye bindim. Şimdi Hulhulame'deki otelime doğru gidiyorum. Ya cidden ekrandan oradan YouTube'dan video açtı ve onu izliyor. Sol tarafta Hulhulame, pardon. <laughs> Sol tarafta havalimanı var. Yavaş akan bir trafik var.
You can speak English very well, but I have to ask her.
I see. Yani kayınbabası Türkmüş taksici beyefendinin.
<laughs>
Eşinin Türkçe bilip bilmediğini bilmiyor. Çok dil biliyor diyor. Belki onu biliyor mu bilmiyor mu sormam gerekiyor diyor. Got you.
Engineering, yeah.
Ya mühendislik dersleri veriyordum.
Yes, I'm lecturer.
Sonra bir anda kendimi şoför olarak buldum diyor ama burayı anlayamadık nasıl şoför olmuş.
Yeah.
But how you became a driver? That's the point for me.
Actually, the thing is, I came to care of him, my father-in-law, until, yeah.
Okay. Eşimi arayayım mı falan.
Shall I call in?
Olay nereye gidiyor bilmiyorum arkadaşlar. Hala ben bu hikayeyi çözemedim arkadaşlar.
This is actually, this is for my happiness. I'm doing this.
Kaç. Ben bunu anlamadıkça o da kendini tabii açıklamaya çalışıyor.
Yeah,
Bunu diyor ben mutluluk için yapıyorum diyor.
yeah.
Helal olsun. Öğretiyorum neler yapmamız gerektiğini.
Here is a bank. Bank. So many banks are here.
Maldivler'de diyor dolar harcamayın.
This is a bank. See, red color. That is a bank.
Evet, burada diyor banka var.
That is the bank. That is the bank.
Okay, got you.
Many M, 24 hours.
Okay, bankadan diyor doları bozdurun öyle harcayın.
Yeah.
Bakın ne güzel bütün bilgiler geldi elimize.
Then second, yeah, second phase is very nice now. This is this area. Second phase is you can go whenever you want to go.
Buraları tanıtıyor. Ben de size ondan öğrendiklerimi anlatayım.
Yeah.
Şu an karanlık olduğu için göremiyorum kendimi. Ve Maldivler şehir merkezindeyiz. Böyle muzlar, tropikal meyveler, tatlı patatesler, böyle bir manav karşıladı. Ne almak isterseniz buradan böyle alışveriş yapabilirsiniz. Maldivler'de şehirde para harcamak istiyorsanız doları rufiyaya çevirirseniz daha karlı olur dediler bize. Biz de buraya geldik ve şu an dolarımızı rufiyaya çevireceğiz. Bir 100 dolar çevirmeyi düşünüyorum. Çünkü şehir içinde gezeceğim. Burada yemek falan yiyeceğim için Rufiya'ya ihtiyacım var. Şu an akşam saat 8, Exchange bürosu açık. Turistik bir yerdeyiz. Malum açık olması bence de iyi oldu. Şimdi paramızı burada Rufiya'ya çeviriyorum. Bakalım 100 dolar kaç Rufiyaa yapacak? Şimdi onu göreceğim. Maldivler paralarını Maldivler parası Rufiyaa. Şöyle göstermek istiyorum. Bu 100 Rufiyaa yaklaşık 96 TL. Bu 50 Rufiyaa. Bunun üzerindeki resim dikkatimi çekti. Burada Kur'an-ı Kerim okuyan bir beyefendi, bir adam resmi var. Kur'an okuyan bir adam resmi var. Şöyle bunu göstereyim. Arkasında da bir kule var. Bilmiyorum ama şu şeffaflık benim çok dikkatimi çekti. Gelelim 10 Rufiya'ya. Burada da böyle biz oteldeyken aslında otelde geleneksel müzik gecesi yaptıklarında çaldıkları müzik vurmalı çalgı var. Ve bir yandan da palmiye ağacına tırmanan bir adam var yine. Ve bu çalgı, evet, dünkü işte vurmalı çalgı aleti de burada arkada resimde yerini almış. Ve gelelim 5 Rufiye'ye. Rufiye. Burada da spor yapan bir adam, dans eden kadınlar. Bu da 500 Rufiye. Bunda da yine böyle bir sanat eseri icra eden el ve bir kadın görüyoruz. Arkasında da yine böyle bir sanat eseri vazo var. Bu da 5 Rufiyaa. Onun da arkasında şöyle çok güzel bir deniz kabuğu var. Çok tatlıymış paralar. Onları da göstermiş olmak istedim. Yine bir marketin önünden geçiyorum. Meyveleri böyle ön tarafa yerleştirmişler. Sırf böyle sokakları göstermek için çekiyorum. Çok farklı gelmiyor bana Malezya, Tayland, Hindistan'dan sonra. Ama Maldivler'de de sokakları görün istiyorum. Şu an ben Hulhulame'deyim. Male'ye yaklaşık 15-20 dakika uzaklıkta olan bir bölgede köprüyle geçtim. Şöyle marketin içini de göstereyim. Böyle bir market. Akşam yemeğine gidiyorum. Paramı bozdurdum. Burada da böyle bir teknoloji cihazlarının satıldığı bir yer varmış. Biraz pis sokaklar. Yapacak bir şey yok. Gidiyorum. Maldivlerin meşhur bankası Bank of Maldives'in önünde uzun bir sıra var. Tabii ki bu banka için değil, bankamatikler için beklenen sıralar. Çünkü bankamatikler klimalı bölmelerde ve insanlar oraya girmek için bekliyor. Böyle size Maldivler'de gece hayatını da göstermiş olayım. Bayağı bir motor var. Mini arabalar var. Şimdi size şu sevdiğim olayı göstereyim. Biz geçerken herkes Avrupa'daki gibi duruyor. Durmak zorunda olduğunu düşünüyorum. Durmadan geliyorlarmış. <laughs> Restoran tanıtımı yapan. Hi, how are you?
Your menu, ma'am. I'm good.
You work in here?
What floor? The Manhattan.
I see. Bir restorana gidiyordum. Buraya böyle iki tane güzel kızı koymuşlar. Onlar da Endonezyalıymış. You're from Indonesia, right?
Yeah.
Say hi to Turkey. Merhaba Türkiye. Say hi to Turkey. It means merhaba Türkiye.
Merhaba.
Thanks. Terima kasih. Bye. Evet, akşam yemeğini buradaki balık restoranlarına karar verdim. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Hulhulame'de akşam yemeği için Manhattan Fish Market'e geldim. Şöyle de bir manzarası var. Size şehir manzarasını da yukarıdan göstermiş olayım. Tabii akşam olduğu için ancak bu kadar görebiliyoruz. Şehir merkezinde Hulhulame'de yani Male'de yemek yerseniz fiyatlar nasıl? Şöyle düşünelim. 100 Rufiyaa 96 TL ise 350 Rufiyaa düşünün işte. 300 TL gibi bir şey yapıyor şu yemek. Gayet de doyurucu olduğunu düşünüyorum. Burada yine farklı boyutlara ve farklı menülere göre fiyatlar vermişler. Bence Türkiye ile karşılaştırdığım zaman fiyatlar çok da abartı sayılmaz. Mesela bir salata ne kadarmış? Bakıyorum 72 yani 60 TL gibi bir şey yapıyor. Yani bence İstanbul'daki ortalama bir restorandan çok da farklı değil gibi fiyatlar. Yemeğimi ne seçeceğim? Şu an düşünüyorum. Bakalım seçeyim. Onu da paylaşayım. Menünün fotoğrafını çekip yemek yedikten sonra yemeği de çekeceğimin aklıma geldi. Çok yorgundum. Yemeği çekemedim ben bugün. Ne olacak? <laughs> Bundan sonrası için artık.